Ekstrem dostlar Benim bir Yellow Baby oyunu videosunda da hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle Dostlar ben bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Üçüncü videodur. geçen videoda bundan hasar almıştık. Hepsi ha, biz buraya girdik. Değil ki bu bunları açık. Orta bir tane şeyli 4 Dört, üç, bir. Açıldı. Bunu buraya takıp C2. Bir dənt alıram, çünki çıxardacaq bu. 2 Bunu alıram. Taxıram. Çəkməyin ətin. Mən hə, sənin belə Gelip buradan atıram. Bye bye. Bırak bunu da çek, oldu çekirim. Açıldı. Artık gidiyorum ben. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Nə qontanəsə. Ats. Get. Çıq, çıq, çıq. Tez ol. Birçi həyatda qal. Mən də həyatda qalıram. Tez ol, tez ol, tez ol. At. at topla Çok çetimdir. Ay ay. Tez ol. Atıl. Ayda. İyi bu tarafı. Ha. Altırım. Ve bu al. At at tez. Yine snaşileme. Ve buradan alırım bunu. Tez ol. Buradan da bunu tez ol. Ay. Ay ha. Ben gittim vallahi. Ay. Gelir arkadan. İsəndə dovşan. Məni kösə. Məni kösə bağla. Bağla, bağla, bağla. Kato dostlar sıx deyir. Beni yalnız buraxın. Dovşan burdaydı bayaq. Hər şey normaldır, demək ki. Mən oyunmu yandı, nəpisən? Ey nəpisən? Yerler de değişip değil otağların. Sadece süt içir. Başka hiç ne içmişsin sen. He. Evvelki kimi. Ben senin. Bunu koyacağım. Sen oradasın. Buraya gel. Mən hmm, sənə gedirəm. Baxın, bu açar nə işi yarıyor. Baxın, bu açar ne işi yarıyor. Bir saniye. Ee, burada açar. Bu, bu açar. Olmur. Bütün qapılarda bağlayıb. Ay teçöl daçlar var. Burada daçlar var. Yoxdur. Hey, bura baxım. Burada daçlar var. Yox. Mən açarı ver. Məndə sənin istədiklərini verim. Madarı bura atmıştım ama hiçbir şey yaramaz. Koyram bura. Sana tost edeceğim. Tost der. Yapıştı kaldı. Koyram içine de, içine koy da ekmek. Yapışır kalır E bu nedir? Ve burada oynat. Gel seni. Seni bırak atıram ben. Bir saniye gel bura. Gel attım seni. İndi. Bəbək gəldi artıq. Hop, bala. Oy, oy. Bu necə başını qoyursa nə qədər? Dostlar, bu açardı, bu açardı deyil. Bilmək istirəm mən. Açardı, adam qoyub görürəm bu. Açıl açar burdadır. Burda niye bu var? Burda açar var. Açar. Açar. Para koyma sen açırsan. Mənə tətə oldular və qatar. Mən qaçsam sağ ol. Hardadır? Harda da açar. Açar yox oldu. Baxım açıqdır ora. Ayda yine geçmelerliyem. yemeği. Ee, dostlar açar bura koyup Ben kapını açıram. Açıl. Açtım kapını. İn desenim ben. Burada yoktu. Açarı ne bu? Açar bu otaktadır. Oy. Açar. Açar alt mertebe dolun oldu. Neyim, çok değişik bir. Açarı kırıp bu. və atsarı götürəcəm. Baxım. Hmm. Mən bunu atıram. Hara gəldim mən belə. Et olmasa işıq yandırsaydınızdı, işıq kolunu Hemen geldim. Burada. Uy. Bir ki. O yorgun bir çocuk. Ben e? seni atarım. He. Atarım seni atarım. İnşallah konuşular bu uşağı hiç deyilmez. Açtım seni. Taklı değil. Aç. Kilitli. Nerede sen yatağın? Burada da. değil Aç. Ben gelirim. Yine sen. Neyse ben gidireyim. Atmayın. Atmayın uşağı sen. Hemen gidin. Onu yatağına koyalım. Yer dinleyen bir şey olmaz. Yat. Apardım da yatağa. Ne istiyorsun? Bir şey değişti. Ben senin yatağına aparırım. Bakma bana. Ə. Sənin qonşu atır. Hə. Buraya qoyuram x deyir. Ə, götürməyəcəm bu uşağım. Orta qalsam. O uşaq çox pis uşaqdır. Aç, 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 nə qədər eyni şeyi öyrənməyə ol axı. Mən axı belə şey eləməmişdim. Yatağa qoymuram səni. Açıram. Ay, bakma. Bakma televizyonlara. Bakma. <laughs> Bak. Bakmayacağım. Yok söz vereceğim. Söz vereceğim bakmayacağım. Televizyon ol olur. ay uy, ay uşak ay uşak Yani geç uykum geldi bu başa televizor ol be o kadar televizora bakıp ki dovşan gel gel dovşan Tavşan bize bir inşallah hiçbir şey olmaz. Gelen birim, Gel, Yorgun değilim ben. Ha, ile git. Doğuşan sen git. Gəliram 9:00. Bismillah. Nədir? Aa. Pepe-nin oyuncaqları burdadır. Hamısı burdadır. açacağım kapını ve kaçıram ben. Hıh. Öz özüne açıldı. Her şey birbirine karıştı. dostlar geldim bura kapı kırıktı diye ki çıkış seni getirdim değil ki bunu burada koymayan bunu atın Sa pod kati ra man kati ram Ve ben gidirem buradan. Dovşan artasan. Ne işin sen? Ve burada bir de otak var. Ve buradan gidiyorum. Ve dostlar bu tarafta böyle oldu. Ve dostlar bundan kurtuldum. Buraya gidip düştüm ben. Tamam nedir? Ne diye Gelme. Kaç. Ben kaçıram. Kaçıram, kaçıram, kaçıram.